Oğlum bu bile korkunç geliyor bana lan.
Daha bir şey yapmadık.
Oh. Bir şey yapmadın da bu bile korkunç geliyor bana ya. Ay yavaş yavaş lan, yavaş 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 yavaş. Sıçıyorum. <laughs> Oğlum. İki gün.
Yalnız bu çok fark ediyor. Şu düğmeye bastığında
Ama o düğmeye sen basma. Aslında deneyebiliriz de Ali biraz. Oğlum virajda yapma lan. Ali virajda yapma lan.
viraj yok ki.
Oğlum bu sen gene de.
Güzel bir yere geldik gibi bakalım. Ya onu yapma, onu yapma.
O da ben bile bir sıçtım.
Biliyordum, onu yapacağını biliyordum.
<laughs> O da ben bile bir sıçtım.
Herkese merhabalar. Yine Hüseyin'le beraberiz.
Merhaba.
Hüseyin bize ne getirdi? yedi yüz on sekiz Porsche Boxster G T S.
Tamam güzel.
Güzel.
Güzel güzel.
Şimdi önce her zamanki gibi bir dış çekimle başlayalım. Şimdi farlara geçtiğimizde Porsche'un yeni nesil far grubunu görüyoruz burada. Komple led bir far. Ortada uzun kısa ve kenarlarda dört adet gündüz aydınlatması var. Yine aynı şekilde aşağıda da gördüğümüz gibi yine bir gündüz aydınlatması var. Aşağı geçtiğimizde burada bir intercooler'ımız var. Yine ortada da bir intercooler ve sol girişte de, yani bunların hepsi aktif. Hiçbiri kapaklı değil. Ön kaputumuzun altında bagajımız var. Bunu hemen size açıp göstereyim.
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Oradan böyle kaldırdığımızda güzel küçük bir valiz alacak şekilde bir bagajımız var önde. Tabii motor bildiğimiz gibi Porsche'lerde arkada. Hemen şöyle kapatıp devam edelim. Hemen burada geçtiğimizde gözümüze ilk çarpan yirmi inç jantlar ve içindeki hava soğutmalı dört piston frenlerimiz. Bunlar müthiş gözüküyor. Bu özellikle bu Porsche'un kaliperleri Bildiğiniz gibi bunlar sarı olduğu zaman, yani Porsche'larda sarı kaliper olduğu zaman karbon seramik oluyor. Bunda o opsiyon alınmamış ama gayet yeterli. Hemen yana geçtiğimizde G T S logomuz, armamız gözükmekte. Böyle devam edersek burada aktif bir şekilde motora bir hava girişimiz var. Hava filtrelerinin hava alması için. Yine devam ediyoruz. Arka jantlar da yine yirmi. Bakın buradan baktığımız zaman motorun bir kısmı gözüküyor ama maalesef kaput açma gibi bir durumumuz yok. Çünkü arkası da bagaj. Bunlar Carrera'lardaki gibi değil. Hemen onu da açalım. Ön arka bagajlarımız buradan açılmakta. Böyle kaldırdığımızda yine burada iki üç çanta alabilecek büyüklükte bir bagajımız var. Çift bagaj gayet güzel. Yağ doldurma kapağımız, motor suyu doldurma kapağımız bu şekilde. Arabanın en güzel detaylarından biri beyaz olup çalının kırmızı olması. Ee, içe geçtiğimizde göreceğiz. İçte komple kırmızı deri. Tekrar arkaya gelirsek arkada tamamen led bir far grubumuz var. Bunlar çok şık duruyor. İçi siyah. Arabaya çok şık spor bir hava katıyor. İçeriden kontrol edebildiğimiz bir spoilerımız var. Bu tabii yüksek hızlarla kendi kalkıp iniyor. Ona kendiniz müdahale etmek zorunda değilsiniz. Aşağı indiğimizde çift çıkış bir egzozumuz var. Bunlar gerçek egzoz. Şu an piyasadaki yeni arabalar gibi e, görünüş değil. Yani bayağı aktif ve sesi çok güzel. Ondan sonra dinleteceğiz. Güzel bir diffuser'ımız var. Böyle aftermarket gibi duran ama stok olan. Arka görünüşümüz de bu şekilde. Arkadan bence on numara duruyor bir araba. Şimdi hızlan bir içine geçelim. Böyle açtığımızda kapıyı açar açmaz zaten Boxster G T S yazımız. Şu derinin güzelliğine bakar mısınız ya? Bakın burada koltuklarda Porsche logosu işlemeli. Aynı şekilde burada kol dayanağında da mevcut. Arabada görebileceğiniz her yer deri. Mesela bu üst torpido komple deri. Bu aşağı kısımlar komple deri. Yani araba adeta kalite akıyor arabadan. Direksiyonumuz çift renk, böyle kırmızıyla e, siyahın bir karışımı, alüminyum detaylarla falan çok güzel duruyor yani. Direksiyon aşırı iyi. Çok beğendim. Böyle geçersek burada bir multimedya sistemimiz var. Böyle açtığımızda <laughs> yakıt çıktı direkt karşımıza. Böyle medya sistemimiz var. Telefon bağlamak tabii ki mümkün. Navigasyon. Burada Porsche'un meşhur P D K. Burada gördüğünüz gibi Porsche'un meşhur P D K'sı. Işık hızında vites atan şanzıman sistemi.
Porsche Doppelkupplung diye geçiyor normalde. Yanlış söylemiş olabilirim. Çok güzel. Bunu bir launch falan yaparız, sonra gösteririz. Hemen aşağı geçtiğimizde burada amortisörleri sertleştirebildiğimiz bir düğmemiz var. Arka kanadı yükselip indirebildiğimiz bir düğmemiz var. Tabii en sevdiğim egzoz düğmesi var. Egzozu e, flaplarını kapatıp açabilmemiz mümkün. Start stop ve E S P'yi kapatma. Bunlar da kabriyonun kontrolleri. Tekrar şöyle bir direksiyona geçecek olursak burada tıpkı Ferrari'deki Manettino mantığında arabanın modlarını seçebildiğimiz bir joystick var burada. Bunun güzel bir yanı ortada bir düğme var. Buna bastığımız zaman otuz saniye boyunca arabanın bütün ayarlarını en spor mo-, e, şekilde alıyor. Yani bir sollamaya çıkmanız gerektiğinde veya anlık bir basmak istediğinizde buna bastığınız zaman burada görüyorsunuz otuz değilmiş, yirmi saniyeymiş pardon. Burada arabanın bütün ayarlarını spor alıyor. E S P falan hepsini ayarlıyor. Bu güzel bir detay. Bose'un bir ses sistemi var. Ses sistemi güzel. Onu denedik az önce. Koltuklarımız delikli deri. Burada gördüğünüz gibi ısıtmamız, soğutmamız da var. Soğutma olması, yani böyle bir arabada soğutma olması büyük bir avantaj. Genelde biraz daha üst segmentlerde oluyor. Ve bir Porsche'da olması gereken en büyük opsiyon bence krono paket. Arabamızda böyle gördüğünüz gibi saatimiz de var. Bunu tur zamanı tutmak için falan kullanabilirsiniz. Kullanmasanız bile bence gayet şık. Her Porsche'da olması gereken bir opsiyon. O zaman ne yapalım? Yavaştan sürüşe geçelim mi? Hadi o zaman sürüşe geçelim. Evet, şimdi iç çekime geçtik. Hızlıdan şöyle arabamızı bir tanıyalım.
Tanıyalım.
Buradan egzozumuzu açalım.
Önce amortisörümüzü şey yapalım.
Amortisörümüzü sert alalım. Spoilerımızı da açalım.
Spoilerımızı açalım. Tamam, uçuşa hazırız. Sağ yapıyorum.
Sağ yapacağız.
Videoya böyle başlayalım mı?
<laughs> Tutmuyor. Oğlum. Normalde ilk yapıştırır sonra bir bırakır. Bu sonradan daha da geliyor.
Aynen bu.
Acayip vuruyor bu ya.
<clears throat> Tabii Porsche'un da ünlü olduğu P D K şanzımanı var.
Şanzıman çok iyi ya.
Bilmiyorum bu açıdan görüyorsunuz mu? Vites açısı çok iyi.
Bu <laughs>
Evet, video güzel başladık. <laughs> Şimdi otobana çıkacağız. O da iyice
hafif böyle bir köy yolları gibi yerler var. Oraya gidelim dedik. Ee, aynen.
yirmi dakikalık bir yolumuz var.
O yol boyunca da çekeriz zaten.
Şu kulaklıkla kullanabilsem ama
P D K çok hızlı, sana gerek kalmıyor
<laughs> o, o aynen <laughs> çok hızlı. Yetişemiyorum ben. Ama amatör <laughs> şey yaptık ya.
Ama sür sanki bir tık sert mi?
Çok aşırı sert galiba bu yollar için.
Bir yumuşağı deneyelim. Ne kadar fark edecek?
Ediyor. Bak anında yumuşadı.
Anında, anında yumuşadı. Şurada anlarız şimdi.
Aynen.
<laughs> Konforda varmış arabada, onu anlamış olduk.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Şimdi size güzelce bir... Şu anda araba yüz doksan altı gidiyor.
Nasıl Ali, beğendin mi?
Şey çok ilginç.
Neyi çok ilginç?
Egzozda
Egzoz patlıyor. <laughs> Ha, güzel patlıyor.
güzel büyük büyük patlıyor yalnız.
Ama egzoz eşek kadar.
Evet. Hoşuma giden yanı şey, yani ilginç gelen. Böyle genelde ilk bir yapıştırır sonra bir ölüleşmeye başlar. Buna tam tersi.
Nasıl tam tersi?
İlk böyle bir gidiyor sonra daha çok gidiyor. <laughs> Tünel geliyor. Hadi bakalım. Yapıştıracağım. Downshift yapma. Bir tane daha.
Aa, Flets. Babuş Flets var lan. Acayip patlıyor.
Tamam. <laughs> Arkada olmak vardı şimdi. Egzoz çatır patır.
<laughs> Arka tarafı olaydı.
Arka yok. Arabada arka yok.
İki kişilik bir araba. Yemin edeyim roket hızıyla gidiyor ha. Ama ilk böyle bir hafif bastı, sonra bir bastım hemen alıyor, hemen alıyor.
İşte F D K'dayız. Ne ara bu? <laughs>
yüz seksen direkt vuruyor şerefsiz.
Sanki yüz yirmi yüz otuz gidiyormuş gibi. Yalnız bir gözüm devir saatinde. Şanzıman müthiş ya. Maşallah.
Bir daha göstereceğim onu şimdi. Bir şey göstermiyor değil mi?
Düz düz. Bir şey de yok.
Bak iyi dikkat edin. Devir saatine iyi dikkat edin.
<laughs> Direkt
Direkt atıyor Ali.
İleride hız tuzağı var.
Hız tuzağı, hız tuzağına ben düşmek istemiyorum.
hızlı tuzağı. <laughs>
O tuzağa ben düşmek istemiyorum.
Kumpas <laughs> pusu kurmuşlar.
He?
Pusu kurmuşlar.
Eyvallah, bizi bekliyorlar.
Onunla
Bu arada iki yüz vurdu ha direkt.
vurdu. Şey çok güzel böyle hani süperkar hissi var. Arkada motor.
Ha, aynen.
<laughs> Egzoz zaten.
Ama bu motor aşağıda ba oğlum bağır.
Yine konuşamayacağım bir video olacak. Hadi bak hayırlı olsun.
Ha ben heyecanlan sırf video için olduğu için heyecanlıyım da aslında sürdüğüm bir araba zaten. Daha önce kullandığım bir araba. Zaten benim hayalim, kendi hayalim de Porsche.
Bu o Porsche tadını alabiliyorum bunda ya. Hani
Araba yaklaşık bak bir saattir bizde <laughs> ortalama yakıtımız yirmi altı nokta dokuz.
yirmi yedi.
Koltuklar da çok rahat. Konfor, konforlu araba.
Koltuklar rahat mı? Bilmiyorum.
Hani ben böyle daha e, Lotus gibi falan bir şey bekliyordum ama
Bilmiyorum. Ben konforunu o kadar beğenmiyorum da.
çok şey ya. Bilmiyorum, bence güzel.
Her yere hız tuzağı koymasalar. Basarken dikkat etmiyoruz hani.
Zaten dikkat edesiye iki yüz. <laughs> Müzik çalıyor biz oradan. Instagram'a story'mizi atalım.
Atalım.
Bu arada Insta'dan da anlık bildirim almak istiyorsanız takip edin bence. Orada videoda olmayan e, şeyler olabiliyor, arabalar olabiliyor. Hemen şu bir yere yazdım. Yazdılar zaten böyle bir yerde. R X sekiz.
Nerede?
Solda.
Onu da çektik.
R X sekiz izlemek isterseniz de şu yukarıdan köşeden o videoya ulaşabilirsiniz.
K.
Ya böyle gezeceksin ya. Alt devirlerde gezeceksin. Şehir içi gezeceksin bu arabayla. Şanzıman çok iyi ya.
Çok iyi, aşırı iyi.
Yani ne, ne şeye benziyor. Mesela baktığın zaman D S G bundan daha hızlı. Ama bu sanki daha hızlı gibi hissettiriyor.
Yok be, D S G bunun hızlı değil.
D S G bundan daha hızlı.
Al Allah.
Saniye olarak daha hızlı. Ama bunun tepkisi hani ee, sana ayak uydurması çok güzel. D S G biraz daha ruhsuz.
Ya ayak uydurması değil de bu araba kendine göre daha çok ayarlıyor nasıl vites attığını. Bak misal diyeyim, B M W'de hani hafif gaza basıyorsun ya.
O biraz, o biraz aynen. Daha basit bir otomatiği var onun.
Hafif gaza basıyorsun ama e, tam vites atarken bırakıyorsun, böyle araba sallanıyor.
Hı hı, geri vites atmıyor. Ne vites küçülüyor ne büyütüyor.
Ne, ne, yani ne yapacağını şaşırıyor.
Seni bir sarsıyor biraz.
Hani devam mı basacaksın, ne yapacaksın bu?
Bu anında büyütüyor. Direkt hemen rahatlatıyor arabayı.
Aynen. Hemen rahatlatıyor. Hani arabayı böyle süreceksin diyor. Sana seçim bırakmıyorum diyor. Arabayı böyle süreceksin hani.
Sporsa spor, değilse değil. Hani direkt şey yapıyor yani.
Aynen. Hani harbiden modu, spor modundaysa öyle şey yapıyor, hareket ediyor.
A few moments later.
Hollanda'ya nasıl girdik lan biz? E bari Hollandalılar sesini duysun ha.
Aha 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 benim yolum be. Burada tamam arkadaşlar, videonun asıl başlangıcı budur.
Tekrar videoya hoş geldiniz. <laughs>
Hoş geldiniz. Size şu bisikletçi kardeşimiz geçsin de. Aman geçsin geçmesin. Tamam ya baba, yolumuzu bulduk.
Oo, o nasıl yapıştırıcı öyle? Oha.
Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi?
Oh.
<laughs> Ne yapıştırıyor böyle?
Bu arabanın aslında birçok özelliğini <laughs> anlatmadık. Mesela ee, kör nokta asistanı var. Geri vites kamerası var. Sonra yani bu güvenlik mesela acil fren falan var galiba. Fakat ya çok da umurumuzda değil bu opsiyonlar.
<laughs> Ne güzel anlattın öyle. <laughs> Umurumuzda değil.
Asıl önemli olan arkada olan, yani arkada yatan arkadaş. Güzel bir yere geldik gibi bakalım. Ya onu yap, onu yapma. Ya onu yap, onu yapma.
O da ben bile bir sıçtım.
Biliyordum, onu yapacağını biliyordum.
<laughs> O da ben bile bir sıçtım.
Ya o ne ya? O ne çığlık ya, o ne ya?
Oğlum o ne lan?
Feryadın kime o bize, bize bir söyle.
Arkadaşlar inceleme falan değil bu. Bu bildiğin gazlama videosu. Bundan <laughs> gerek yok.
İncelemeye gerek yok.
Ben şimdi size launch yapacağım. Bekle bekle. Yapmadı Ali.
Sport Plus almamız lazım belki. Oha. <laughs>
Oha. <laughs> Sport Plus'u aldık.
Gerek yok sport. <laughs> Sport da güzel.
Yo yo, Sport Plus'u alalım alalım. Alalım alalım.
Ya araba acayip bir şey. Böyle birden beklemediği şekilde yapıştırıyor. Yüzüne tokat yemiş gibi oluyor.
Nasıl pek? Allah Allah. Sen bu videonun adını şey yapma. Boxster inceleme yap.
Boxer gazlama.
Gazlama yap. Bildiğin gazlama yap.
Ay.
Gene Hollanda'ya girdik Ali.
Yani oradan geldi. Çek dinlenelim ya, ben midem kötü oldu.
Allah Allah.
Two hours later.
Videoya ufak bir ara, ara vermek zorunda kaldık.
Ali'nin soluklanması lazımdı. Midesi bulandı.
Evet, benim midem bir kötü oldu.
Şimdi e, arabadan sen biraz bahsettin mi?
Arabadan aslında biz motorunu falan hiç bahsetmedik.
İlk.
Araba e, yedi yüz on sekiz G T S Boxster.
Aa,
E, iki bin beş yüz bir motoru var. üç yüz altmış beş beygir olması lazım.
aynen öyle.
dört yüz yirmi Newton metre torku var. Torku bayağı iyi hissediyorsun. Yani tork fazla fazla var yani. E, abartı tork koymuşlar biraz.
O yavaş.
sıfır yüzü dört sıfır yüzü dört nokta üç saniye fakat deneyemiyoruz şu an. Araba deli gibi sarıyor.
Aslında deneyebiliriz de Ali biraz. Oğlum virajda yapma lan. Ali virajda yapma lan.
Viraj yok ki.
Oğlum bu sen gene de. Arkadaşlar ben böyle yan koltukta oturdum mu kim olursa olsun Ali iyi şoför de ben kendimi güvende hissedemiyorum. Anlamış. Ben Ali'den daha tırsağım o konuda. <laughs> Yan koltukta oturdum mu kim olursa olsun ben kendimi güvende hissetmiyorum ya.
Biraz indirelim.
Oğlum bu bile korkunç geliyor bana lan.
Daha bir şey yapmadık ki.
Oh. Bir şey yapmadın da bu bile korkunç geliyor bana ya. Ay yavaş yavaş lan yavaş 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 sıçıyordum. <laughs> Oğlum. İki
Yalnız bu çok fark ediyor. Şu düğmeye bastığında de, az önce
Ama o düğmeye sen basma.
az önce anlattık ya onu, yirmi saniyeliğe bütün en spor ayarları alıyor diye. O araba çok acayip değişiyor.
Araba manyak bir şey ya.
Çok şey ya böyle
iki kırka falan benzemez bu.
iki kırktan çok daha şey korkutucu.
iki kırk videomuz da var ama
Ya baktığın zaman arada yirmi beygir var ama arabalar karakter olarak bambaşka.
bambaşka. Ama, ama bu böyle e, iki kırk daha şey.
iki kırk günlük bilinir yani bu.
Yo iki kırk daha şey böyle e, küçük araba falan ya. Daha oynak, daha istediğini yapabiliyorsun. Geri vites atmalı. Bismillah. Şimdi Ali'nin neden o kadar kötü olduğunu anlıyorum.
Motor arkada olduğu için kayıp yok. Anında
Putain.
Yırtılıyor ya.
Yırtılıyor yemin edeyim var ya. Orada oturunca abi hissetmiyorsun da burada <laughs> oturunca harbiden.
Aynen aynen. Ben ondan zaten
Arkadaşlar umarım bunu beğenmiştirsiniz. iki kırk getirdim. İzlemediniz. Bunu izleyin yani bir zahmet. Bu kadar.
bunun sesi acaba güzel duyuluyor mu ya? Müthiş bir ses var çünkü arkada.
Duyuluyor. Duyuluyor, duyuluyor.
Güzel.
Peki sen bunu mu tercih edersin? iki kırkı mı tercih edersin?
Ee,
Sırf performanstan. Hani Porsche olduğunu falan unutalım. Görünüşünü unutalım. İçindeki detaylar.
ya şu an ben bu da arabaya daha alışamadım. Açıkçası biraz yemiyor da öyle söyleyeyim. Çünkü <laughs> arkası da hemen geliyor. Hissediyorum zaten.
Değil mi? Otobanda gidiyorum. Belki katarsın bilmiyorum da. Zaten yüz yirmi gidiyorum. Bir kökleyeyim dedim.
Şey olarak e, iki kırk çok daha güvenliydi. Hani iki kırkla yanlarım ama bununla yanlamak biraz istiyor yani.
Değil mi?
Şimdi ben bu arabanın nesini gömeyim?
Yok bence böyle bir şey var. Benim getirdiğim arabaların hepsi muazzam bir şey olduğu için.
Doğru.
Olabilir mi? Bence bu olabilir.
Güzel bir tespit.
Bundan dolayı da lütfen bunu izleyin artık ya. Yemin edeyim. PolePosition kanalını refresh edip duruyorum. Hani geçenlerde Mercedes videom bin izleyici almış. Beni üzmeyin yani. Böyle bir araba getirmişim. Değerini bilin.
İki kamera olursa. E aslında uygun kullanmak lazım. O havanın soğuk.
Şöyle bir de kabriyomuzu açalım. Bir de öyle gezelim.
Bakalım sesler nasıl duyacağız.
Böyle daha güzel söylüyor.
Video meğer yeni başlıyormuş, haberimiz yokmuş.
Bu daha deliymiş lan.
E yavaştan toparlayalım o zaman. Kameraman hep kaymış. Ee, bu şekildeydi. Biraz gazlama videosu oldu. Arabayı ya arabayı tanıt ne, neyin tanıtacağız? Aç internetten.
Evet, neyini, <laughs> neyini anlatacağız yani.
Bak yani bütün bilgilerine.
Al sana gazlama videosu. Bu da
Önemli olan bu. Bunu yaşadın mı yaşadın.
bu yani. Yaşadık. Abi biz yaşadık. Size de yaşatmıştır.
O zaman yavaştan toparlayalım.
Toparlayalım ben.
Ee, bence güzel bir video oldu.
Bence de güzel bir video oldu. Fazla konuşamadık da.
Araba konuşsun bizi. Oo. O zaman ne diyelim? Videoyu beğendiyseniz kesinlikle beğenmeyi unutmayın. En önemlisi kanala abone olun. O sayıyı art, hani artarken görmek bizi çok motive ediyor.
Aynen.
Yorum yapın bol bol. Bu araba mıydı? iki kırk mıydı? Ki iki kırkı izlemediyseniz de şöyle yukarıdan iki kırkı da izleyebilirsiniz.
O değil de kıyasladığımız arabalar da şey biliyor musun? iki kırkla Porsche G T, Boxster kıyaslıyor.
Ya fiyat olarak aynı araba gibi, beygir olarak da benzer. İkisi de tabii Ya dediğim gibi farklı ama ortak noktalar var.
E demek istediğim kanalın boyutuna bakar mısın ya?
Ha öyle. Yani bak görüyorsun büyük.
Hani hangi, hangi kanal iki kırkla Boxster G T S kıyaslayabilir? Hangi kanalda bu ses var abi ya? Bak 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 bak. Vites düşür.
Duy duy.
Dur işte bunları.
Sen hala abone olma. Duy.
Sen hala abone olma. Instagram'da takip etme.
Yazık ya.
İzleme zaten bunları. İzlemeyin oğlum. Vallahi izlemeyin.
Araba abone ol diyor arkadan, abone ol diyor.
Bak konuşuyor resmen. Pole position diye çığlık atıyor.
Yapman gerekeni biliyorsun. Yaz yoruma. Beğeni.
Böyle bir istatistik de var. yüzde yetmişiniz izlemiyormuş.
Aynen onu gördük.
Onu gördük.
<laughs> Gözümüzden kaçtı sanmayın.
Ee, izlemiyormuş değil pardon. Abone olmuyormuş.
İzleyip kaçıyorsunuz. Olmaz öyle.
Emeğe saygı lütfen.
Lütfen.
Arabaya saygı. Hani yazık bu arabaya yazık.
Hadi. Sizin için son kez hadi bak. Daha da yeter artık.
Lütfen yani.
Daha, daha ne yapayım?
Daha da yeter.
Yani daha ne yapalım? Yani. Hadi.
<laughs> Bizi bırakın.
Ol oradan abone.
Instagram'da takip etmeyi unutmayın. PolePosition T V.
Boş çıkma. Şey yap. iki kırk izle. Ya böyle şeyler.
Aynen. Oldu.
Ya da o zaman gittik biz. Hadi.
Hani insan olarak sende üç yüz altmış beş beygir olsa. Sen bu vallahi öyle bir şey hissettiriyor bana. Acı değişik bir şey hissettiriyor bana. Sanki arabasın sen.
<laughs> Araba mıyım ben?
Vallahi öyle hissettiriyor bana, bilmiyorum.